merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için güzeller güzel Hande Erçel ve yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'den çok güzel görüntüler hazırladık Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kapımı dizisinde başrollerde oynamış ve herkes tarafından çok beğenilmişti Onlar sevgili olup ayrılmıştılar herkes gibi biz de onların barışmasını bekliyoruz biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.